Baba. Bak kaç kere aradım seni, mesaj bıraktım, cevap vermiyorsun. Çok merak ediyorum seni. Ara beni, tamam mı?
Kızım günaydın.
Günaydın.
Özkan'ı mı arıyorsun?
Arıyorum ama açmıyor. Çok merak ediyorum ya.
Merak etme, iyidir kızım, ne olacak ki?
Ya sen onun başına neler geldi biliyor musun?
Biliyorum, evleri boşaltılmış, yıkılma tehlikesi varmış.
Hayır o değil. Bütün parasını kaybetti. Vergi borcu mu ne varmış? Tazminattan aldığı bütün paraya el koydular. Hiçbir şey yok şu an. Kesin kendine bir şey yaptı ya.
Cansu belki morali bozuktur. Açmak istemiyordur. Sonra ararsın, konuşursun.
Morali bozuk zaten. Ben de ondan korkuyorum ya.
İyidir, iyidir, merak etme.
Baba nereden biliyorsun? Gördün değil mi onu? Baba bak bir şey yapmadın değil mi ona?
Cansu, haydut muyum kızım ben?
Pardon, öyle demek istemedim. Ya korktum işte ya.
Tamam korkma. İyidir. İyidir, merak etme.
Gerçekten nereden biliyorsun?
Of Cansu bana geldi.
Sana.
Evet, Dark Blue'ya geldi. Bak kızım, bir şey söyleyeceğim sana. Ben Özkan hakkında biraz yanılmışım. Onunla biraz konuştum. Seni gerçekten çok sevdiğini anladım.
Tamam da sana niye geldi ki?
Seni buraya getirmemi istedi.
Buraya, yalıya.
Evet.
Beni istemiyor muymuş yani?
Hayır kızım, öyle değil. Yani sana alışık olduğun hayatı yaşatamadığını düşünüyorum. Ve bu yüzden çok üzülüyorum. Kahroluyorum dedi. Hüngür hüngür ağladı. Ben de gerçekten çok üzüldüm onun haline.
Yani sana öyle mi dedi? Al Cansu'yu yalıya götür mü dedi?
Hayır Cansu, sadece söylediğim gibi sana bakamadığı için çok üzgün olduğunu söyledi. Senin iyiliğin için yaptı. Seni istemediğinden değil.
İnanmıyorum. Yalan söylüyorsun. Burada kalayım diye söylüyorsun.
Cansu! Sana terbiyeli ol dedim kızım. Ne biçim konuşuyorsun ben? Kızım bunun için yalan mı söyleyeceğim sana? Şımardın iyice.
Bana söyleyecek o zaman. Beni istemediğini yüzüme söyleyecek.